Eba Salih ya Eba Salih.
NUVEME'den kasıt nedir? Buna üç aşamalı cevap vermek makul olacaktır. Gaybet zamanında Ehl-i Beyt-i İsmet ve Taharet aleyhissalatu vesselamlar onları sevenlerine, şiasına ve dostlarına birçok emirlerde bulunmuşlardır. Onlardan bir tanesi İmam-ı Sadık aleyhissalatu vesselam buyurmuşlardır ki: Men tereke takiyyete kable huruci kaimina feleyse minna. Bu ibare çok açık ve serih olmakla birlikte bir tane de emri kendi içerisinde barındırmaktadır. Bizim Mehdi'mizin gaybet zamanında takiyeyi terk eden bizden değildir buyuruyor. Sadece takiye midir? Tabii ki de değildir. Ama biz bu takiyeyi nasıl yapmalı ve nasıl icra etmeliyiz noktasında öğrenmemiz gereken birçok mesele mevcuttur. Öğrenmemiz gereken meselelerin en önemlisi, insan kendi yaşadığı zamanı, devri tanımalıdır ve nerede yaşadığını bilmelidir. Zira insan yaşadığı muhiti, mekanı ve bölgenin düşünce yapılarına vakıf değilse, orada takiyeyi terk etmesi onun için kötü ve feci bir şekilde bitecek olan sonucu doğurur. İlk şartın kendisini eğer bir kimse yerine getirirse ondan sonra ikinci aşamaya geçebilir. Ve orada da yine Ehl-i Beyt-i İsmet ve Taharet aleyhissalatu vesselamlar, özellikle İmam Muhammed Bakır aleyhissalatu vesselama Cabir-i Cu'fi'nin kendisi gelip bir tane soru sorar. Bu sorunun cevabında İmam-ı Bakır aleyhissalatu vesselam buyururlar ki: Hifzul lisan ve lüzumul beyt. İnsan dilini korumalıdır ve hatta evinde de oturmalıdır. Bu da yine ilk beyan ettiğimiz şartın kendisine geri dönmektedir. O da neydi? İnsan kendi yaşadığı zamanı ve muhiti tanımalıdır. İnsanların efkar ve düşüncelerini bilmelidir.
Bilmezse dili onu cehenneme ateşi ve azabı misali dünyada şiddetli bir son ile karşılık verir. Bu da Ehl-i Beyt aleyhissalatü vesselamın buyruklarından çıkmanın cezası olarak şahıs kendisine el-eyyâze billah aile efratlarına getirecek olan zararı kendi eliyle açtığının en büyük delili ve göstergesi olur. O yüzden Gaybet-i Kubra döneminde dünyanın neresinde yaşıyorsan yaşa, takiyeni elden bırakmamalı ve yaşadığın zamanı ve muhiti ve insanların düşüncesini de bilmekle mükellefsin. Üçüncü aşamada ise senin itikat ve inançların mevcuttur. İslam aleminde birçok fırka ve mezhep bulunmakta. Real hayatta biz bunlarla mutabız. Hakikatte dini mubini İslam tektir, eşi benzeri de yoktur. Doğal olarak bu dini mubini İslam'ın takipçilerinde bir meşrebi, bir mezhebi olacaksa bu da peygamberin meşrebi ve mezhebi olmalıdır. Ama real hayatta görüldüğü üzere birçok tarikat, cemaat, mezhep, fırka yahut da ideolojik olarak düşünceler ve grupları mevcuttur. İnsan kendi inanç ve itikat eksenini bilmeli ve nerede konuşup nerede susacağını iyi bilmelidir. İmam-ı Sadık aleyhissalatu vesselam, İmam Ali aleyhissalatu vesselam'dan şunu naklediyor ki Hz. Mevlel Muvahhidin Ali İbni Ebi Talip aleyhissalatu vesselam buyurdular. Sizin arkanızda kapkaranlık ve körlük görmekteyim. Oradan hiç kimsenin kurtuluşu olmayacaktır. Yalnızca nuvemeye riayet edenler. Yani sen insanları tanıyacaksın ama insanlar seni hangi efkarda ve inançta ve düşüncede olduğunu bilmeyecekler. Zira Emir el Müminin Ali İbni Ebi Talip aleyhissalatu vesselam'ın başka bir buyruğundaki müfessel bir buyruktur bu. Gaybet-i Numani'de isteyenler mutala edebilirler. Kunu finnasi kennahli fitteyr. Sizler bal arısı gibi olunuz. İçinizde olanı kuşlar bilmesin. Eğer kuşlar içinizde olanları bilseydi sizlere onu reva görmezdi buyuruyor. Ve devamı da var.
O zaman biz bu üç aşamalı olan merhalenin kendisine dikkatli bir şekilde riayet etmeli. Canımızı, kanımızı, malımızı ve namusumuzu korumalıyız. Allah Azze ve Celle'nin dininde birçok düşünce yapıları maalesef zuhur etmiş. Bugün Müslüman olanın kanını dökmekte ve öldürdüğü şahıs ya da grupları kafir olarak addetmektedir. Birincisi, bu ve buna benzer olan insanlarla diyaloğun hiçbir faydası yoktur. Tek düşünce ekseninde sabittirler. Bunlar devletleri, milletleri tanımazlar. Yalnızca kendi düşünce eksenleri içerisinde kendilerine hak derler ve gayrısında batıl olarak bilirler. Öyleyse dünyanın dört bir tarafında bulunan Ehl-i Beyt-i İsmet ve Taharet aleyhissalatu vesselamların muhiplerinin ve şiasının vazifesi birçok konuyla birlikte bu meselede de öncelik ve elzemiyet kazanmaktadır. Ne zaman buna riayet edilirse insan kendi canını, malını, namusunu koruma altına alır. Yani kendisini gizlemiş olur. Kur'an-ı Kerim'de de Allah Azze ve Celle takiye ile alakalı ayeti şerifeler göndermiştir. Ehli müracaat edip mutala edebilirler. Eğer bu emirlere insan tabi olmazsa Allah Resulü sevgili Peygamberimizin Mekke'de ilk İslam dinini ikrar ettiği zaman ve peygamberliğini ilan ettiği zaman ve ona tabi olan birkaç kişinin maalesef hayatları Peygamber Efendimiz'i kabul ettiklerinden dolayı vahşi ve cani insanlar tarafından sonlandırılmıştı. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.